Bir ara bir video vardı. Bir tane kız böyle çilekleri suya koymuş. İçine de tuz atıyor. Birden böyle böcekler fışkırıyor. Bakalım aynı şeyi ben de yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Şu tuzun kafasını açalım. Bakalım öyle bir şey olacak mı? Gerçekten ben de merak içindeyim. O yüzden videoya çekmek istedim. Amerika'da genelde çoğu şey biraz hormonlu olabiliyor. Mesela e, salatalık aldık. Türkiye'deki kabak gibi boyutu. <laughs> Gerisini siz düşünün artık. Gerçi Almanya'da da salatalıklar çok devasaydı. Almanya'daki salatalıklar Amerika'dan daha da büyüktü yani. Evet, bakıyorum herhangi bir birden bir böcek çıkışına falan rastlanmadı. İlginç. <clears throat> O video çok ilginçti ya. Yani birden böcekler falan çıkıyor. Şöyle bakıyorum ki bu ilk suyu, daha ilk defa yıkıyorum yani. Daha önce yıkamadım. Bakıyoruz. Evet, herhangi bir şey yok. Demek ki o video fake'miş. Ama belki zaman sonra da çıkabilir mi acaba? Bir beş on dakika geçsin bakayım, bir daha bir çekerim. Evet, vakit geçti. Herhangi bir böcek emaresine rastlanmadı. Demek ki o video fake'miş. Şöyle görüyorsunuz. Bu ilk suyuydu. İlk suyunu yaptım. Dibine bakalım. Dibinde de öyle böcek falan yok.